Ülkemizin gelmiş geçmiş sayılı kalecilerinden Ahmet Zenga'nın basın toplantısını az sonra sizlere canlı olarak sunacağız. Evet, Ahmet Zenga'yı buraya alalım. Ahmet Bey.
Ahmet da buraya
Ahmet abi!
Zenga bir imza alabilir miyim?
Ahmet abi!
Zenga kolumu imzala.
Ahmet abi!
Zenga götümü imzala.
Yaşar çekil.
Su getir.
Evet Ahmet Zenga, basın toplantımızı kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu bize kısaca ilk olarak bize kariyerinizi nereden nasıl başladığınızı biraz onun hakkında bilgi verirseniz.
Teşekkür ederim. Şey menajerimi arkadaşlar. <laughs> Şimdi öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Antalya'da Dedeman Otel'de kamptayız. Öncelikle başkanıma teşekkür ederim bize bu basın toplantısına izin verdiği için. Sağ olsun. İşte kamp iyi gidiyor. Çalışmalarımız sabah, öğlen, akşam olmak üzere günde 3 idman yapıyoruz. Şu anda iyi gidiyoruz. İnşallah ikinci devre birinci lige çıkmak için elimizden geleni yapacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim. Sorularınızı alabilirim tek tek. Lütfen tek tek alayım soruları.
Zenga, İlk devre hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi
Takım değerlendirmesi olarak veya genellik olarak.
ilk devre bayağı zorlu geçti. Ligin şu anda galiba en az gollerin ikinci, üçüncü takımından biriyiz. Sağ olsun defans arkadaşlarla tam olarak tam kadro oynayamadım ama her hafta bir tanesi kırmızı kart görüp beni zor durumda bırakmalarına rağmen işte idare ediyoruz. Hedefimiz birinci lige çıkmak dediğim gibi. Menajerim de kendisine teşekkür ederim geldiği için. Sağ olsun bizi kırmayıp. Kendisi İtalya'da bildiğiniz gibi ayrıyeten Juventus ve Milan'da menajerini sürdürüyor. Şu anda işte kampa benim misafirim olarak geldi. Kendisine teşekkür ederim bu arada gerçekten.
Peki
Evet şimdi
Türkçe biliyor mu menajer?
tam olarak bilmiyor. Corriere dello Sport'ta Türkçe.
Si.
Evet Ahmet. Evet Zenga.
Teşekkür ediyorum sana, sağ ol.
Zenga bize kısaca kariyerinizden biraz bahsedebilirsiniz. Nerede nasıl başladınız futbol hayatınıza?
Kariyerime 1990'lı yıllarda önce İtalya'da Genova'da oynadım genç takımda. Daha sonra Trapattoni sağ olsun bir maç esnasında beni gördü. Oradan Inter Milan'a transfer oldum bildiğiniz gibi. Yıllarca Inter Milan'da oynadıktan sonra Düzkaya Başkanı Mehmet Hulusi tarafından işte böyle bir teklif geldi. Kıbrıs'a geldik. Şu anda memnunum. Düzkaya'da oynuyorum. Memnunum. Sezon sonu sözleşmem bitiyor. Bakacağız artık menajerim de şu anda görüşmeleri sürdürüyor kendisi. Birkaç takım var. O konuyla ilgili tam bu ne ya? Olur mu böyle? Alın bu telefonları ya. Ya şu anda işte görüşmeleri sürdürüyoruz. Şu anda yani o transferle ilgili pek bir şey söylemek istemiyorum. Önce bir ligi bitirelim de bakacağız.
Anladım.
Menajer tut,
Buyurun.
Peki Zenga, sezon başında beraber çalıştığınız yardımcı antrenör Göksel Bulton Mayger'le aranızdaki sorun neydi?
menajer tut, menajer tut.
Onu açıklayabilir misiniz bize?
Göksel Gurtenweiger bildiğiniz gibi Alman 5. liginden buraya gelmiş. Ben onu tanımıyordum. Burada tanıdım.
Hangi takıma gelmiş?
Benim işte kaleci antrenörümü yapıyordu kendisi. Ayrıca malzemecilik de yapıyordu. İşte ayakkabı satardı falan filan. Geçimini öyle sağlıyordu. İşte bana ayakkabı getirmedi. Bundan dolayı bir sürtüşmemiz oldu. Tartıştık. Kendisine küs falan değilim yani. Ama ayrılmak zorunda kaldı. Ben zaten söyledim yani ya ben giderim ya o gider. Menajerim devreye girdi. Başkan benim kalmamdan yana düşüncesini söyledi. O ayrıldı. Kendisine başarı diliyorum. Bilmiyorum hangi takımda da şimdi. İlgilenmem de.
Tahmininiz hangi takımda olabilir?
Bilmiyorum ya, ben ilgilenmiyorum.
Söylentiler.
Hiç bilmiyorum, ilgilenmiyorum yani. Onunla uğraşamam, vaktim yok.
Anladım.
Buyurun.
Başkanınızdan memnunsunuz. Primler falan yılda ne kadar prim veriliyor?
Böyle yerler Spor'da başkan o, Primo, kaç parası ne? <laughs> Şimdi bu konuda aslında menajerim bir şey söylemek ister ama burada yabancı basın olmadığı için aramızda ben size tercüme edeyim. En son geçen sene prim aldıydık biz galiba. Zaten bu konuda bazı ufak pürüzler var. Herhalde en kısa zamanda başkan bu geriye dönükleri de bize ödeyip ekstra bir de 13. maaş verirse çok memnun olacağım.
Peki en son maaşınızı ne zaman aldınız?
İşte en son galiba 1990 2007'de aldıydım. <laughs> İşte 2007'de aldım.
Bu durumu nasıl çözmeyi planlarsınız?
Geçen sene. Vallahi bu durum için işte menajerim geldi sağ olsun. Başkanla yarın Çatalköy Belediyesi'nde bir toplantı yapacak.
Peki o ne diyor?
Büyük bir ihtimalle çözüleceğine inanıyorum. Halledecek, verecek herhalde. Kimsenin alacağı kalmadı bugüne kadar Düzkaya'da.
Şimdi antrenman ve maçlara Lefkoşa'dan gelip gelip gidiyorsunuz.
Halledeceğiz. Evet.
Benzin sorunu nasıl hallediyorsunuz?
Şimdi ilk geldiğimizde Jasmine Court'ta kalırdık. Evi sorun yoktu. Ondan sonra başkan sağ olsun Lefkoşa'da bir havuzlu villa satın aldı bize. İşte orada kalıyorum. Antrenmanlara da işte Çağlaoğlu benzin istasyonu var Göndeli'de. Oradan fiş verip doldurup 20 milyon günde antrenmanlara gidip geliyorum yani.
Anladım.
Öyle bir sorunu çözüyoruz işte.
Şu an takımın sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani takımın sistemi nasıl? Ve yani
Tamam.
Huyo. Where is the system of Arif Bogdanovic system of?
<laughs> I remember it's better 4-4-2 system.
Yeah.
It's better this system.
Hayatımda ben size tercüme edeyim. Hayatımda böyle bir sistem hiç görmedim demek istiyor. Resmen diyor sistemsizlik sistem olmuş takımda. İşte düzelecek herhalde. Düzelecek diyor o da. Bakıyoruz, bekleyeceğiz.
anladım. Futbol hayatınızı kaç sezon daha devam ettirmek istiyorsunuz veya onun düşüncesindesiniz?
Vallahi sözleşmem bu yıl sonu bitiyor Düzkaya'da. Bir iki teklif var. Menajerim ilgileniyor o konularla. Büyük bir ihtimalle bir iki yıl daha futbol oynayıp İtalya'ya geri dönmeyi düşünüyorum.
Peki bu yıl sözleşmenizin sona erdiğini söylediniz. Düzkaya yönetimine size sözleşmeyi uzatmakla ilgili herhangi bir teklif geldi mi?
Onu istesen menajerim size söylesin. Geçen hafta bir görüşme oldu. Bazı pürüzler olduğunu söyledi.
Türkçe bilmezdi.
Koreliler başkanı toplantı. Pürüz pürüz. Problema para.
See, yeah, see.
Para.
Big problem is money, big problem.
Çok büyük parasal konularda anlaşmazlığımız olduğunu söylüyor. Karşılıksız çek. What was <laughs>
My players, Ahmet Zenga, maybe this season go Barcelona, Spain club, Italy, Inter Milan is want Ahmet Zenga, big clubs. First pick Düzkaya team.
Okay. Menajerim diyor ki aslında bunları burada konuşmak istemiyorum ama madem sordunuz cevaplayalım. Kulüpten aldığımız çeklerin karşılıksız çıktığını söylüyor. Universal Banka gitmiş. Çekler karşılıksız çıktı. <laughs> Bu konu hakkında işte bu arada Barcelona ve Juventus'tan da teklifler geldiğini, bu karşılıksız çeklerin çözülmesi anında sözleşmeyi uzatmayı düşündüğünü, kulübün de böyle bir niyeti olduğunu, 2 yıl daha bizimle çalışmak istediğini bildirmişler. Büyük bir ihtimalle onu çözeceğiz.
Peki futbol kariyerinizi noktaladıktan sonraki planlarınızı öğrenebilir miyim?
Valla dediğim gibi işte burada sözleşme bittikten sonra büyük bir ihtimalle eğer anlaşamazsam İtalya'ya geri dönmeyi düşünüyorum.